E, Kars Spor hikayem e, buraya Kars Spor taraftarlarının e, bir forma hediye etmesiyle başladı aslında. Akabinde e, forma takımın ikinci sezon e, başında e, forma sponsorluğu, işte malzeme sponsorluğu e, derken bir anda kendimizi yönetimde buluverdik. E, yönetimin içine girince e, bakıyorsunuz ki e, çok ciddi sorunlar var geçmişten bugüne gelen. O sorunları görünce de e, duruma kayıtsız kalamadık yapı gereği. E, kulüp gerçekten geçmiş dönemlerde e, dışarıya, Kars kamuoyuna, kendi içerisinde çok ciddi sorunlar yaşamış ve o sorunları biriktire biriktire bugünlere gelmiş. Kamuoyuna karşı imajı e, bozuk. Bunu toparlamak için neler yaparız derken e, ciddi bir çalışma içinde bulduk kendimizi. E, o günün e, Kars Spor Başkanı Yasin Başkan sağ olsun e, ligin başında arkadaşlarıyla yönetimi almış. E, takımın en azından e, ligde kalmasını sağlamışlar. E, ikinci yarıya kadar iyi bir şekilde getirmişler. Biz de orada kendilerine bir omuz destek verdik. E, çalışmalarımız bu şekilde devam etti. E, yapımız gereği dediğim gibi başladığımız işi yarım bırakmak gibi bir yapımız da yok. E, öyle de yaptık. E, tesislerdeki eski çalışmayan banyolardan, tuvaletlerden, işte kalorifer dairesinden e, başlayarak esnafa olan dışarıdaki geçmiş dönem borçlarından e, aklınıza ne gelirse hepsini biz bunları kapata kapata e, toparlayarak geldik. E, bu sayede tesisler yaşanabilir, futbolcuların rahat edebileceği bir ortamı oluşturduk. Onların daha rahat yaşayabileceği bir ortam oluşturduk. Sonra e, başkanlığın bana devredilmesiyle beraber kulüpte iyileştirme daha da hız vererek öncelikle futbolcuların ödemelerini yapıp çocukları e, kafasını rahatlattık. Bu çok önemliydi gerçekten. Başarıya giden yolda e, futbolcuların, teknik ekibin kafasının rahat olması her şeyden önemli. Ve diğer önemli konu eksik bölgelere nokta transferler yaparak var olan gücümüzü üç katına katladık. Yani bu elzem bir durumdu. Olmazsa olmazdı. Ee, tabii burada teknik ekip, hocalarımız ve yönetimdeki diğer arkadaşların emekleri de çok büyük. Ee, inkar edilemez destekleri var, hala devam ediyor. Futbolcu ve teknik ekip alacağına bakar. Sonuç olarak bu e, alan bizim için hobi olsa da onlar için ekmek teknesi. Telleri solmadan e, hak ettikleri ücret, primler vesaire zamanında ödenmeli ki özveriyle oynayabilsinler. Bu her takım için geçerli, olmazsa olmaz. Tabii bir de çok önemli bir konu, e, kulüp tesislerine ligin başından beri desteklerini esirgemeyen bir Kars Valiliğimiz var. Çok teşekkür ediyorum buradan kendilerine.
E, birçok konuda kulüp tesislerine desteklerini e, devam ettiriyorlar. E, buradan çok teşekkür ediyorum. Ve her maçımızda bizi yalnız bırakmayan Emniyet Müdürümüz e, Sayın Yavuz Sadıç e, bize ayrı bir güç veriyor. Her maçta gelip yanımızda oturması, bizi desteklemesi, takımın gidişatıyla ilgili ilgileniyor olması gerçekten bu şehirde takıma sahip çıkan e, kurumların, e, kişilerin olması önemli. Bize artı güç veriyor. Bütün bu anlattıklarımız aslında başarıya giden yolda e, birer önemli etken. Herkesin bildiği fakat birçok yöneticinin yapmadığı şey ödemelerin söz verildiği gibi ödenmemesi veya geciktirilmesi. Bunlar takım içerisinde başarıyı engelleyen unsurların başında geliyor bana göre.
Evet, devam ediyoruz abi.
Evet, e, biz bütün biz bütün bunları düzene sokarak buralara geldik. E, hamdolsun son beş altı maçımız e, yeni transferlerden sonra iyi bir çıkış yakaladık. E, en önemlisi bizim için e, ilk e, Trabzon deplasmanımız Sebat liderle bir bir berabere kalmamızdı. E, sonra Trabzon deplasmanlarının sadece işte geçen hafta bir tanesinden puan kaybederek geldik. Onun dışında e, Trabzon'dan çok iyi sonuçlarla geldik. Evimizde çok iyi skorlar yakaladık rakiplerimize karşı. Bu sadece Kars'ta değil, e, dışarıda Karadeniz'de de e, hatta Doğu Beyazıt'ta, Erzurum'da bile e, konu haline geldi. Kars Spor konuşuluyor. E, biz bütün bunları nasıl yaptık derseniz, e, işin özü tabiri caizse Japon disiplini uygulayarak. E, disiplin, düzen, özveri. E, ve işin günün sonunda biz e, Kars Spor'a e, kurumsal bir kimlik, kurumsal bir yapı, düzen e, oluşturarak bu başarıyı daha da yukarıya taşıyarak e, katlaya katlaya yukarılara üçüncü lig, daha sonra belki ikinci lig. Bu tabii bize nasip olur veya başka bir arkadaşımıza nasip olur. Onu şimdiden bilemeyiz. Ama oturtacağımız bu kurumsal kimlik inşallah Kars Spor'u daha iyi e, lig, yukarılara, daha iyi günlere taşıyacaktır diye inanıyorum. Şimdi aslında e, güzel bir soru. Biz e, yönetimi aslında şu anda yeni bir yönetim oluşturma safhasındayız. E, bir yandan ligde kalma mücadelesi verirken ligde kalmayı garantiledik hamdolsun. E, diğer yandan yeni yönetimimizi oluşturma safhasındayız. Bununla ilgili çalışmalarımız e, devam ediyor. İnşallah ligin bitimiyle e, sonrasında yakın bir sürede yeni yönetimimizi kamuoyuna açıklayacağız. E, İnşallah Kars Spor'a uzun yıllar başarı getirecek, Kurumsal kimliği otur, otur, oturtacak, e, kişiye dayalı değil, sisteme dayalı e, bir ekip oluşturacağız inşallah. Burada biz kendimizi bireysel ön plana çıkarmaktan ziyade Kars Sporu, Kars otuz altı Sporu daha ön plana çıkarıp kendimiz arkada kalmayı e, yeğliyoruz. Ancak böyle yaparsak başarı gelir. Çünkü kişiler değişir ama kulüpler kalıcıdır. Geçmişten bugüne. Bir diğer konu Kars Spor. Biliyorsunuz e, Trabzon şehrinde altı yedi tane Bal Ligi'nde takım varken Kars'ta bir tane Kars Spor'umuz var. Aslında bu bir şehir takımı. Geçmişte ikincilik görmüş, büyük başarılar yakalamış, şehrin e, sevgisini e, yakalamış bir kulüp, takım. Biz o günleri tekrardan inşallah e, gücümüz yettiğince e, inanıyoruz buna. Kars halkına, Kars kamuoyuna bu başarıları tekrardan yaşatmak. Tribünleri e, Kars Spor taraftarlarıyla, Kars halkıyla tekrardan o neşeli, dolu günlerine e, döndürmek istiyoruz. Yeni sezonda inşallah e, minimum bir altı yedi tane e, önemli eksiklerimizi giderecek e, transferler yapacağız. Bunun hazırlıklarını biz şimdiden yapmaya başladık. Bunun dışında yine tesislerimizde kalıcı çözümler üreterek tesislerimizde yenileme yapacağız. Şimdi buradan söylemek belki biraz erken olacak ama inşallah yakın zamanda farklı müjdelerimizle Kars otuz altı Spor'un imajını güçlendirecek, yenileyecek farklı haberlerimiz de olacak insanlara, kamuoyuna. Bunun için biraz daha beklemelerini rica ediyorum. Bizden, Kars Spor'dan desteklerini esirgemesinler. Bu takım şehrin takımı. Bu takıma herkesin, her bireyin, her kurumun, her iş adamının, hatta ve hatta ben Karslıyım diyen herkesin sahip çıkmasını biz e, gönülden rica ediyoruz, bekliyoruz. Bu çok önemli. E, Ve bir diğer konu, belki birçok insanın geçmişte Kars Spor'a destek olmuş insanların kafasında soru işaretleri olabilir. Ya işte bakın bir yönetim daha geldi, bunlar da aynısını yapacak, yapar gibi e, düşüncelerden uzak olsunlar. Biz yönetimimizde e, harcanan tüm paraları şeffaf bir şekilde kamuoyuna bir kuruşuna kadar bunun hesabını vereceğiz. E, bundan dolayı kamuoyu müsterih olsun. E, tek hedefimiz, tek amacımız Kars Spor'un başarılı olması, yukarılara çıkması, Kars'ı en iyi şekilde dışarıya temsil etmesi. Çalışmalarımız hız kesmeden inşallah devam edecek.